E-Rehberlik modülünde grup çalışmalarına ait veri girişi nasıl yapılır? E-Rehberlik modülüne mebbis nokta meb nokta gov nokta tr adresinden kişisel şifre ile giriş yapılır. Açılan ekranın sol tarafında yer alan menüden E-Rehberlik modülü sekmesine tıklanır. E-Rehberlik modülünde yer alan listeden Rehberlik Hizmetleri Veri Girişi sekmesi seçilerek açılan alt menüdeki Grup Veri Girişi tıklanır. Öğrenme stilleri, öğrenci seminerine ait örnek veri girişi. Gerçekleştirilen grup çalışması, rehberlik hizmet türü filtresindeki kategorilerden seçilir. Önleyici ve gelişimsel hizmetler kategorisinde birinci aşamada bilgi verme çalışmaları, ikinci aşamada eğitsel rehberlik, üçüncü aşamada öğrenme stilleri seçilir. Yapılan etkinliğin tarihi seçilir. Faaliyet türü filtresinden ilgili faaliyet seçilir. Hedef türü filtresinden çalışma herhangi bir hedefe yönelik olarak yapılmadığı için hedef dışı seçilir. Ekranın sağ tarafındaki bölüme çalışmaya katılan öğrenci sayılarını yazmak için çalışmanın yapıldığı şube seçilir. Kız erkek sayıları ilgili bölümlere yazılır. Aynı çalışma birden fazla şubede yapılmışsa yeni sınıf ekle butonundan çalışma yapılan diğer sınıflar seçilerek öğrenci sayıları yazılır. Sayfanın üst kısmındaki Kaydet butonuyla çalışma kaydedilir. Kaydedilen çalışmalar ekranın altında listelenir.